Bir Barış'ın Mutfağı'nda daha ilk kez birlikteyiz. Bugün sizlerle beraber bol imkanlarımızla, kısıtlı zekamızla bir yumurta yapmayı planlıyoruz. Bunun için size malzemelerimi sayayım. Fazla bir malzememiz yok. 4 adet yumurta kullanacağız. Artık Türkiye'nin her yerinde kaşar görüyorsunuz, bulabiliyorsunuz. Fakat bu Ardahan kaşarı, Erzurum mu?
Erzurum.
Kaşarın yeri Erzurum'dan gelmiş. Ne ara geldi ya? Peynirimiz pazardan alınma, Fransa'dan getirtildi. Yerseniz ki yiyeceğiz, biz yiyeceğiz yani. Tereyağımız her zamanki gibi farklı kapların içerisinde konmuş vaziyette. Kavanozlarımızda salçamız var. Biliyorsunuz artık hazır kullanmıyoruz, kendimiz yapıyoruz. Pet şişe içerisinde biberimiz var. Bunu acı tatması için biraz daha güzel olabilir diye düşünerek kullanıyoruz. Ve cevizli salçamız var. Her zamanki gibi farklı bir kutu da bu da fındık kutusunda yer alıyor. Neler yapacağız kısaca anlatayım. Akabinde ben hazırlıklarımı başlayacağım. Çayımızı yemeği hazırlamadan önce koyuyormuşuz. Bunu bugün öğrendik. Çünkü vakit alıyormuş. Çayımız her zamanki gibi 2 kaşık üste alta su şeklinde hazırladık. O orada kaynamaya başladı. Onun yerini değiştireceğim. Biraz yakın alacağım bunu. Bunu biraz daha yakın alıp başlıyorum şimdi. Ben yağ koyarak başlıyorum. Tereyağımızı gördüğünüz gibi yaklaşık bir kaşığın yarısının biraz daha azı gibi bir oranda koyduk. Çünkü tereyağı yoğun kıvamlı bir ürün. Onu pek fazla kullanmak istemiyoruz. Dolap gördüğünüz gibi haşere yuvası gibi içi full dolu. Fakat ne yiyorsunuz derseniz evet, gördüğünüz gibi omlet yiyoruz. Şimdi ben ocağımın yerini değiştiriyorum. Siz isterseniz ocağınızı sabit bir şekilde de değiştirebilirsiniz. Bu size kalmış.
Işığı yakabilirsin hayatım.
Işığımız da varmış şuradan.
Hayır. Ah!
Bu değil. <laughs> Şu sadece. Yok, bu da değil. Bu. <laughs> Evet bu. <laughs> Mutfağa ne kadar çok girdiğimiz buradan anlaşılır. Bu yanmıyor.
Dur ben Heh.
Yananını, evet. Yananı görür Allah diye bir şarkımız.
Biraz kıs onu da.
Bunu biraz daha kısıyoruz. Yönetmenimiz biliyorsunuz her zamanki gibi müdahalelerde bulunuyor. Evet.
Yanını gördü Allah ve yanmaya başladı. Tereyağımız kavrulurken biz o sırada çok bir şey yapamıyoruz. Böyle yalandan dolanıyoruz ortalıkta. Bunları böyle böyle alayım.
Yumurtaları çırpmayacak mısın?
Yumurtaları çırpmayacağım. Yumurtaları içerisinde reçine olana kadar beşamel sosuyla beraber harika bir kıvama getireceğim. Yumurtalarımızı şöyle yakınıma alıyorum. Daha rahat hareket edebilmek açısından. Çöpümüz hemen altımızda. Yıkama faslı için makinamız orada. Fazla gördüğünüz gibi hareketli bir şey yok, aktivitesi yok. Ben o tarafa alıyorum hepsini. Hepsini kolayca uzanabileceğim yerler alıyorum. Bunları sadece göstermek için de kullanmayı düşünmüyorum. Çünkü acı mideme zarar veriyor. <laughs> Midenize zarar verebilir. Siz kullanabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Salçayı katacağım. Oha, bu ne yapıyor? Kaşar peynir, düz peynir, salça diyenler. Denemelisiniz. Çok güzel oluyor. Kaşığımız erimeye başlamış.
Kaşığınız mı?
Kaşığımız içeri girmişti. Yapacak bir şey yok. Eridiğini düşündüm ben de bir an. Evet, tereyağımız.
Aslında tam tersi yapsan ocakları daha çabuk olur. Hem tava büyük ya.
Aa, yönetmenimiz gene müdahaleler bulunuyor. Ben buraya alıyorum o zaman. Onu kapatıyorum. Almıyorum lan dediğin yere <laughs> diyerek şuraya alıyorum. Bakın kaşığım nasıl kendini yağda bıraktı. Yani yağda bıraktı kendini. Yağımızda eksiklik vardı. Onu sıvı yağla takviye ettik. Kaşığımızı kaşıklığına koyduk. En azından biz öyle tasarladık. Şimdi yumurta çabuk pişeceği için öncelikle kaşar peynirlerimi atıyorum.
Emin misin?
Ben böyle yapıyorum. Yönetmenimiz emin misin diyor fakat hatta coşuyorum. Öteki peynirleri de atıyorum. Bir tane de ağzıma atıyorum. Evet. Hemen akabinde salçamı coşturuyorum. Şu an inanışları yıktık. Nasıl ya falan oldu yönetmenimiz. Babacığım hepsi birleştiği için üzerimize yağ da sıçrattık.
Ah ah Barış ah.
Harika. Neyse, indirimler var. İndirimleri değerlendirin. Evet. Yumurtamızı kırmaya geçiyorum. Çöpümüzü atacak yeri yönetmen dibimize kadar geldiği için. Evet. Allah'tan yönetmen yardımcı oluyor da. Yumurta bir devrede. Yumurta 2. Soçi. 3 geldi. Yer kalmadı. Bir tane daha <laughs> ver oradan bari. Ve dördüncü yumurta.
Tuz.
Tuz da katacağız hemen. Hemen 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 hemen. Baharatlarımızı da coşturabiliriz. Bakın havlum var. Havluma siliyorum. O derece teknolojiyi kullanıyorum.
Baharatı da unutma.
Baharatı da unutmayacağız. Hemen karıştırmaya başladım.
Getiriyorum ben sana. Baharatlar al.
Yumurta yavaş yavaş kendini salmaya başladı. Öyle laflar da kullanıyorlar. Oysa alt tarafı omlet yapıyoruz. Evet, kekik atacağım.
Tuzlar.
Neresi atacağım onu kestiremedim. Hoppale. Coş coş coş. Demiştim bunların hepsi Paris'ten, Fransa'dan geldi.
Türkiye'den kesinlikle alışveriş yapmıyoruz. Erzurum'dan aldığımız kaşar peyniri bile Fransa'dan getirttik. Önce Erzurum'dan Fransa'ya götürttük. Fransa'dan biz alışveriş yaptığımız yerden geri getirttirdik. Yolda çünkü yoğun yoğun kıvamını aldı. Yani iyice o şeyine oturdu. Rayına oturdu o iyice.
Tuzunu hala katmadın mı?
Tuzunu en son katıyorum ben. Çünkü bazı ihtiyarlar var. Onlar tuzsuz yiyebiliyor. <laughs> Şaka tabii ki. Daha genciz, tuzun hangisi olduğunu iki delikli tuz diye katıyorum ama aktığı kadar akmadığı kader.
O. Akıyor akıyor.
Gayet kokusu harika bir şekilde gelmeye başladı. Yumurtayı ölmemesi, peynirlerin ölmemesi için tam kıvamında bıraktım. Şu andan itibaren fazla da söyleyecek bir şey yok. Afiyet olsun evlerinizde. Çayımız da demleniyor. Biz burada yiyeceğiz. Siz de ekranlarınız karşısında yiyebilirsiniz. Afiyet olsun Türkiye'ye.